Balıkların ölmesinin birkaç sebebi olabilir. Bunlardan en çok karşılaşılanı su değerlerindeki bozulmalar, yani suyun fazlasıyla zehirlenmesi olabilir. Suyun zehirlenmesine sebep olacak kaynaklar hemen incelenmeli. İlk yapılacak şey su değişimi olmalı. Eğer durum çok ileri safhaya gelmişse balıklarınızı çıkarıp başka bir temiz su olan bir kaba aldıktan sonra konuyu bilen birine veya aldığınız pet shop'a sorarak, götürerek e, konuyu çözmeye çalışmalısınız. İkinci bir sebebi hastalıklar olabilir. Balıklarınızda çeşitli hastalıklar ortaya çıkmış olabilir. E, bununla ilgili gözlem yapabilirsiniz. Balıklarınızın üzerinde, yüzgeçlerinde anormal e, yapılar var mı? Erimeler var mı? Delikler var mı? Bunları inceleyebilirsiniz. Dışkılarında yumuşama veya sıvı dışkılar var mı? Bunları inceleyebilirsiniz. Bu gibi konularda problemler görüyorsanız balıklarınızın hastalandığını anlayabilirsiniz ve balık hastalıkları ile ilgili araştırma yapmanızı tavsiye ederiz.